Çocukların sosyal ve kültürel gelişimlerine katkı sunmak için çalışmalar yürüten Karşıyaka Belediyesi ücretsiz karikatür kursu açtı. Eline kalem alan onlarca çocuk hayallerini kağıda dökmek için başvuru yaptı. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, çocukların gözünden dünyaya bakacağız ve detayları keşfedeceğiz dedi.
Ne yaptık?
Çocukların mizah anlayışlarını keşfedip geliştirmelerini sağlayacak kurs 20 günde büyük ilgi gördü. Türkiye'nin önde gelen karikatüristlerinden Sadık Pala'nın yönetiminde yaratılan karikatür atölyesine yaklaşık 100 çocuk kayıt yaptırdı. Her ay başka bir konu başlığı altında verilecek derslerle çocuklar karikatür sanatını tüm detaylarıyla öğrenecekler. Mayıs 2015'te sona erecek kursun ardından bir de sergi açılacak. Karşıyaka'nın genç reisi Akpınar ilk derse katıldı, çocuklarla sohbet edip defter dağıttı.
Sizleri kutluyorum. Çok güzel bir kursa katılıyorsunuz. Çünkü hayatta en güzel iş hayatı birazcık böyle tiye almak. Hani biraz dalga geçmek de gerekir hayatta. Biraz böyle her şeyi gerçek resmetmek değil, biraz da böyle daha güzel, daha hoşumuza gidecek, bizi daha neşelendirecek çizgileri de yapmamız gerekiyor. Onun için karikatür çok güzel bir sanat dalı.
Karikatür kursunda çocukların hem eğlenip hem de hayata farklı bakmayı öğrendiklerini hatırlatan Başkan Akpınar, ana babaları da gösterdikleri yakınlık nedeniyle kutladı.
Böyle şey yoktu yani.
Efendim, İzmir'in yarım asır